Evrim Teorisine Bakışta Hristiyanlık ve İslam Arasındaki Farklar. Evrim teorisi ilk olarak Hristiyan kültürünün hakim olduğu bir coğrafyada ortaya konulmuş ve tartışılmıştır. İslam kültürünün hakim olduğu topraklarda bu teori duyulduğunda birçok kişi teist bir dünya görüşüne sahip ve bu teoriyle daha önce yüzleşmiş olan Hristiyan ilahiyatçıların tepkilerini taklit ettiler. Örneğin Türkiye'de evrim teorisine karşı Hristiyanlık adına tepki sergileyen kitapların çevrilmesi, birçok Türk Müslümanda evrim teorisine İslam adına da benzer bir tepkinin gösterilmesi gerektiği gibi bir kanaatin oluşmasında etkili oldu. Çamurdan yaratılma veya Allah'ın süreçle yaratması gibi tartışılan hususlar bir Müslüman için olduğu kadar bir Hristiyan için de önemlidir. Fakat bu teorinin ilk ortaya konulduğu dönemde bu teoriye karşı gösterilen kimi tepkiler Hristiyan ilahiyatına özeldir. Bu teoriye İslam adına gösterilen tepkiler farkında olunsun veya olunmasın, bazı Hristiyan grupların taklidiyle ilişkili olduğu için bu farkların bilinmesi yararlı olacaktır. Örneğin daha önceden ele alınan dünyanın yaşı ile ilgili husus bunlara örnektir. Bu başlıkta odak noktamız İslam dini açısından bu konunun değerlendirilmesi olduğu için kısaca incelenecek olan ilk günah öğretisi ve Hazreti İsa'nın kimliğiyle ilgili sorunsa diğer önemli hususlardır. Hristiyan ilahiyatının ilk günah öğretisi her ne kadar Tevrat'ın Tekvin bölümüne dayanıyorsa da öğretiyi esas şekillendiren Yeni Ahit'in Romalılar bölümü olmuştur. Buna göre Hazreti Adem'in işlediği günah bütün çocuklarına geçmiştir ve her insan günahla doğmuştur. Bu durumdansa ancak Hazreti İsa'nın aracılığıyla kurtulmak mümkündür. Kilise öğretisinde Hazreti Adem'in günahıyla başlayan düşüşle ilgili anlatım, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinin insanların günahlarına kefaret olmasıyla ilgili anlatımla birleştirilir. Bu inanç, Hristiyan mezheplerin çoğunluğunun en temel imani akidelerinden birini oluşturur. Yahudiler hem günahlı doğmayı hem de insanın doğası gereği kötü olduğu inancını reddederler. Tevrat'ın ve Eski Ahit'in kimi pasajları, bunları Hristiyanların da kutsal kitaplarının bir bölümü olarak kabul ettikleri hatırlanmalıdır. Çocukların ebeveynlerinin günahlarını taşımayacaklarını dile getirmektedir. İslam inancında da miras günah düşüncesine karşı çıkılır. Konumuz açısından ilk günahla ilgili en önemli iddialardan biri, ilk günahtan sonra dünyadaki hayvanların da insanlarla beraber ölmeye başladığına dair görüştür. Oysa bulunan fosiller üzerinde yapılan incelemelerden elde edilen verilere göre, canlıların yüz milyonlarca yıl önce yaşadığı bilinmektedir. Bazı Hristiyanların bu iddiası, evrim teorisi ve fosil bilimin birçok bulgusuyla çelişkilidir. Diğer yandan bazı Hristiyanlar, eski ve yeni ahitteki anlatımların sadece insanla ilgili olduğunu, ilk günahtan sonra hayvanların ölmeye başladığını söylemenin, Kitab-ı Mukaddes'e dayalı bir temeli olmadığını da belirtmektedirler.
Hayvanların ilk günahtan sonra ölmeye başladığı ile ilgili yorumun Yeni Ahit, Romalılar 5:12'de geçen ifadelerin yanlış yorumundan kaynaklandığını belirtmekle ve Adem günah işlemeden önce kendisine o meyveden yediğinde ölürsün denildiğini, Adem eğer diğer canlıların ölümünü gözlemlememişse, ölümün ne anlama geldiğini bilemeyeceğini, kendi karşı delilleri olarak ifade etmektedirler. Hristiyanlıktaki ilk günah öğretisini, hayvanların ölümünü de bu günahla başlatacak şekilde yorumlayanların görüşü, modern bilimsel verilerle uzlaştırılamaz. Fakat birçok Hristiyan ilahiyatçı ve düşünür, kutsal metinlerden böylesi bir çıkarımı yanlış bularak, Hristiyanların evrim teorisini kabullerinde bir sorun görmemişlerdir. Fakat her durumda bu sorun Hristiyan ilahiyatına özeldir ve bu sorundan dolayı da evrim teorisine karşı tepkiler şekillenmiştir. Hazreti İsa'nın kimliğinde tanrısal bir yön bulunduğuna dair inancın, ilk günah öğretisi gibi evrim teorisiyle Hristiyanlık arasında bir sorun olduğu da düşünülmüştür. Uzun tartışmalardan sonra 451 yılındaki Kadıköy Konsili, Hazreti İsa'da hem tanrısal hem de insani, yani günaha eğilim dışında doğanın karışmadan, değişmeden ve ayrılmadan bir arada olduğunu kabul etmiştir. Hazreti İsa'nın doğasıyla ilgili tartışmalar, Hazreti İsa'dan sonraki ilk yüzyılların en tartışmalı konusu olmuştur. Günümüzde Üniteryanlık gibi bazı mezhepler ve Pentakostal kimi gruplar dışında Hristiyanların büyük kısmı Hazreti İsa'nın tanrısal doğası olduğunu kabul ederler. Newton gibi üçlemeyi reddetmesine rağmen gönülden Hristiyanlığa bağlı kalmış ünlü tarihsel figürler de olmuştur. Bazı Hristiyanlar Tanrı İsa için hayvanlarla hayat ağacında birleşmenin ve soy ortaklığının sorun olacağını ifade etmişlerdir. Hazreti İsa'nın tanrısal doğası olduğunu kabul edenler, onun gerçek Tanrı olduğu kadar gerçek insan da olduğunu kabul etmişlerdir. Bu yüzden toprak ham maddesinden yaratılmış insanların Hazreti İsa'nın Hazreti Meryem vasıtasıyla soyu olması Hristiyanlıkta kabul edilmektedir. İnsanların ve Hazreti İsa'nın soyunun toprak olmasını, insanların ve Hazreti İsa'nın onuruna aykırı görmeyenlerin, insanların soyunun ayrıca topraktan yaratılmış başka canlılarla, balıklar, sürüngenler, maymunlar, ilişkilendirilmesinde de bir sorun görmemeleri gerekir. Nitekim din adamı olan birçok evrimci Hristiyan mevcuttur. Hatta en büyük Hristiyan mezhebi olan Katolikliğin lideri Papa da evrim teorisiyle Hristiyan inancının uzlaştığını ifade etmiştir. Papa'nın açıklamalarını uzman heyetiyle bir arada hazırladığı göz önünde bulundurulduğunda bu açıklamanın önemi ortaya çıkar.
Sonuç olarak ilk günah ve Hazreti İsa'nın kimliği gibi sorunlar tek tanrılı dinlerde yalnız Hristiyanlığa mahsustur. Evrim teorisi ilk olarak Hristiyan dünyada ortaya konulmuş ve bu sorunlar bu teoriye karşı dirençlerin önemli sebepleri arasında yer almıştır. Birçok Hristiyan bunlardan kaynaklanan sorunları evrim teorisi açısından problem olarak görmemiş olmasına karşın bunların hiçbir şekilde evrim teorisiyle uzlaşamayacağını savunan Hristiyanlar da olmuştur. Bir Müslüman içinse ilk günah ve Hazreti İsa'nın tanrısal kimliğiyle ilgili bu inançlar İslam inancına aykırıdır. Bu yüzden bunlar kaynaklı düşüncelerle evrim teorisine itiraz edilmesinin bir geçerliliği olamaz. Fakat bazı anti-evrimci Hristiyan kaynaklardan evrim teorisini öğrenen Müslümanlar ne Hristiyan ilahiyatına özel bu sorunların evrim teorisine karşı dirençteki yerinden yeterince haberdar olmuşlardır, ne de birçok etkili Hristiyan din adamı, felsefeci ve bilim insanının bu teoriyle inançları arasında sorun görmediklerini ısrarla beyanlarından yeterince haberdar olmuşlardır. Kasıtlı şekilde seçilerek tercüme edilmiş bazı anti-evrimci Hristiyan kaynakların Müslüman ülkelerdeki evrim teorisine karşı dirençlerde etkili olduğu düşünüldüğünde, Hristiyan ilahiyatına özel bazı sorunların bu teoriye karşı oluşturulmuş olan cephenin kaynakları arasında olduğunu açığa çıkarmakta önemli olmaktadır.